Arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyorum ama ı sesini söylersem video biter. Orada demir bulursak da kazanırım. Adada doğmuşuz. Adada doğmuşuz. Direkt buraya bir fidan düşmüş. Evet arkadaşlar. Evet. Odunumuzu kiriyoruz. Şöyle. Birazdan madene gireceğim. Bu kadar odun yeter sanırım. Bunlarla bir arkadaşlar K sesini kullan, ay I sesini kullan crafting table'da ya. Görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı, bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.